Öncelikle ben turizmciyim. otuz yıl evvel Mersin'in yurt dışına açılması için büyük çaba göstermiştim ama kısmet olmadı. Ama Mersin inşallah önümüzdeki günlerde turizmle ilgili Sayın Başkanımızla da uzun uzun konuştuk. Bizim de bir katkımız olursa inşallah ben de mutlu olacağım. Bu turizm dönümü, çünkü mesleğim turizm. Ha, niye Soma derseniz, valla ben Soma'nın yolunu bile bilmezdim ama o kazadan sonra Soma'ya gittim ve orada kulübe başkan oldum. Çok güzel günler geçirdim orada. İnsanları bir nebze olsun mutlu etmek, o büyük acıyı unutturmak için elimden gelen her şeyi yaptım. Yapmaya da devam edeceğim. Hatta pazartesi kongre var. Yine aday olacağım. Orada bir sloganımız vardı. Her maça o pankartla çıktık. Biz Soma'yı unutmadık ve unutturmayacağız hep beraber. Evet, teşekkür ederim.